A side için güzel bir molimiz var. Daha doğrusu iki tane var. İkisinden biri bu. Şu araya cross'umuzu koyup atıyoruz.
Patlat şurayı Pofu.
Tam bu şekilde. Her yeri alıyor. Hemen bu köşeye gelip şuradaki hizadan devam ettirip buluta geldikten sonra zıplayıp atıyoruz.
Göster gücünü Pofu.
Ve tam bu da buraya düşüyor. Buradaki kutu arkası dahil genel olarak yeşili alıyor. Underhaven'dan Haven'a atabileceğimiz bir molly var. Hemen onu göstereyim size. Buraya geliyoruz. Bu şekilde verdik. Yaslandık. Tam buraya ortaladık. Oturuyoruz. Ortadan burayı ortalayıp şu çizgiyi sağ tık bırakıyoruz.
Göster gücünü Pofu.
Hemen midlink'ten flash atıp info almak istiyorsanız yine koşup zıplayıp atabilirsiniz.
Şaşkın hazır.
Birazcık daha koşarak atılabilir.
Uç bakalım. Sıra sende.
Şu şekilde. Evet. Çok daha iyi oldu. Mid to B yapmak istiyorsanız hemen buradan bu şekilde flash atıp her yerin infosunu alabilirsiniz.
Şaşkın uçuyor.
Ayrıyetten orb buraya düştüğü için hemen safe bir şekilde flash'ınızı mid to B yaparken harcamadınız.
Gel buraya.
Ee, elinizde iki senaryo var. Ya retake alacaksınız, C T'desiniz ya da direkt mid to B yapıyorsunuz. Buradan info almak adına giderken zıplayıp attığınızda böyle güzel bir infonuz oluyor.
Şaşkın hazır.
Hatta birazcık daha sola atarsanız bu orbunuzu geri alabilirsiniz bu şekilde.
Uç bakalım.
Tam böyle. Top mid'den info almak için güzel bir flash'ımız var. Koşuyoruz koşuyoruz, zıplayıp atıyoruz.
Uç bakalım.
Infoyu alıp geri geliyor. B main'den güzel bir şekilde info alabiliriz. Side için hemen buraya geliyoruz. Direkt yukarı cross çevirip tamamen sol tık alıyoruz.
Şaşkın uçuyor.
Güzel bir şekilde info alıp geri geliyor. Side'a girerken hemen koşarken şu şekilde flash attığınızda zaten side'da çoğu yeri çekilecektir.
Sıra sende.
Ayrıyetten markette ve C T'de dip yerlerde smoke arkalarını görme ihtimali var.
Bak burası.
Evet, B'de defansta iki tane info almak için senaryomuz var. Bir, bunu direkt düz olarak bu şekilde fırlatıp bu şekilde info almak.
Şaşkın uçuyor.
İki, birazcık daha agresif oynamak istiyoruz. Yani bir şeyler yapmak istiyoruz. Tam buradan bunu bu şekilde ittirip infoyu bu şekilde alabiliriz.
Uç bakalım.
Ayrıyetten agromda devam edebiliriz. Geri dönüşte de orbumuzu alabiliriz. Evet, hemen güzel iki tane molimiz var. Mid'deki infoyu almak istiyorsak e, mid'in belli bir kısmını ve midlink'i hemen buraya geliyoruz. Buradan zıplayıp atıyoruz.
Sıra sende.
Yukarıdan infoyu alıyor ve aynı yerine geri düşüyor. Hemen buraya gelelim. A L B, A L B infosu almak, almak istiyoruz ya da bir agro yapacağız. Hemen buraya geliyoruz. Yukarı bakıyoruz. Zıplayıp atıyoruz.
Şaşkın hazır.
Alo bizde.
Bir tane info almak istiyoruz. Çok basit. Buraya geldik hemen.
Sıra sende.
Yürüdük. Sol tık attık. Infomuzu aldık ve bize geri geldi. Birazcık daha koşup attığımızda çok daha hızlı geri gelecektir.
Şaşkın hazır.
Hemen yeşil arkasında bir molimiz var.
Bak burası.
Şurayı baz alacağız. Buranın tam orta yerini baz alacağız. Buradan yukarıya doğru cross koyuyoruz. Tam burada durduruyoruz. Burayla eşitlendiği zaman bir daha getirelim.
Patlat şurayı pofu.
Sol tıkla atıyoruz. Tabi buradan bir şey peek attırmak istemiyorsak ve split ya da farklı bir oyun senaryomuz varsa arcade'den gitmek zorundaysak şu köşenin birazcık üstüne gelip bunu atıyoruz ve tower'a bu gelmiş oluyor.
Göster gücünü pofu.
Hemen dişten side üstünü çeklemek için bir molimiz var. Bu şekilde geliyoruz. Cross bu şekilde alıyoruz. Koşuyoruz ve atıyoruz.
Patlat şurayı pofu.
Arcade ve main'den info almak için iki tane güzel flash'ımız var. Buraya geldik. Şu tarafa.
Bak burası.
Hemen yukarıya baktık. Zıplayarak flash'ımızı attık.
Şaşkın hazır.
Güzel bir şekilde buranın full infosunu aldı. Hemen bu tarafa geliyoruz. Aynı şekilde arcade'de böyle bir şeyimiz var. Yukarı baktık. Zıplayıp attık.
Sıra sende.
Aynı şekilde buranın full infosunu almış olduk. Defans değil, info almanız gerekiyor. Bu çok güzel bir flash bunun için.
Şaşkın uçuyor.
Infoyu aldı ve geri geldi. Ayrıca kum için de çok güzel bir flash'ımız var. Buraya geldik, cross'u koyduk, zıpladık, attık.
Uç bakalım.
Peek almak istiyorsak zıpladık.
Sıra sende.
Daha doğrusu zıplamadan düz attık ve ardından peekimizi aldık. Icebox Atak'ta <clears throat> belli başlı moller de burada var. Buraya geliyoruz. Cross'umuzu tam şu şekilde alıyoruz.
Göster gücünü pofu.
Fırlatıyoruz. Gen için cidden güzel bir molly bu arada. Ardından hemen elbow atabilmek için şu köşeye geliyoruz. Kendinizi dayayıp bu buradaki sol köşeye
Pofuduk tarlası.
eğimi getirip atıyoruz. Mid'de bir oyun yapacaksanız ya da ne bileyim mid to B yapacaksınız. Hemen şuradaki köşeye geliyorsunuz. Cross'u tam şu şekilde tutarak atıyorsunuz.
Göster gücünü pofu.
Rampa için cidden çok güzel bir molly. Tam site'a girerken top side'den birisini peeklememesi adına tam da buraya göstermeden çok ufak buraya geliyoruz. Tam şu sıfırın hizasında sağa çektikten sonra zıplayıp atıyoruz.
Patlat şurayı pofu.
Evet, defans için iki tane güzel flash'ımız var yine. Tam buradayız. Yine söylediğim gibi. Aim'i yine yukarı koyuyoruz çünkü orb'u geri almamız lazım. Bizim için önemli. Zıplayıp atıyoruz.
Uç bakalım.
Gördüğünüz gibi her yeri alıyor. Bir tane daha flash'ımız var. Hem e, plant plant alanı kör etmek adına hem de genel olarak site'daki olan insanları kör etmek adına yine cross yukarı koyuyoruz. Zıplayıp atıyoruz.
Şaşkın hazır.
Tam bu şekilde. Plant almalarını engellemek için güzel bir molimiz var. Cross'tan bu şekilde alıyoruz. Ve atıyoruz.
Göster gücünü Pofu.
Böyle değil. <laughs> Normal.
Pofuduk tarlası.
Sol, sol tıkla atıyoruz bunu. Tam bu şekilde düşüyor ve plant'i de alıyor. Mid infosu almak için bir flash'ımız var. Hemen cross'umuzu yukarı koyuyoruz.
Şaşkın uçuyor.
Atıyoruz. Ve artık mid infosu bizde. Hemen A site için üç tane güzel flash'ımız var. bir. Rafters'tayız. Hemen info almak istiyoruz.
Sıra sende.
Zıpladık. Attık. Bize geri düştü.
İşte buradasın.
Alabiliriz. Hemen bunun altına geçiyoruz. Aynı şekilde zıpladık, attık.
Uç bakalım.
Bize geri geldi. Hemen headshot'ın altındayız. Yukarı bakıyoruz. Zıplayıp atıyoruz.
Şaşkın uçuyor.
Yine info almak adına çok da güzel bir flash. Defans adam var, buradan çıkıyor. Ve buraya genelde cross koyduğunuzda flash da çok fazla util üstünüze gelir. Hemen buna güzel bir anti flash'ımız var. Buraya geliyoruz. Adamlar flashlarını attı. Her şeyini attı. Karşı koymak adına o ara attılar ya. Tam o sesi duyduğunuz anda buraya yukarı cross'u verip zıplayıp atıyoruz.
Şaşkın hazır.
Attıktan sonradan herkes flash'ı yemiş oluyor. O ara biz de bu eğim bozulmasına peek'imizi alıyoruz. B'de hemen iki tane flash'ımız var. Adamlara B'ye geldiğini düşünüyorsak ya da birisinin olduğunu düşünüyorsak koşup bir tane flash atıyoruz.
Uç bakalım.
O ara buradan peek'imizi alıyoruz. Ayrıyetten hemen bir geri gelip adamın orb aldığını düşünüyorsak koşup flash atıp aynı peek'i alabiliriz.
Şaşkın uçuyor. Sıra sende. Uç bakalım. Şaşkın hazır. Şaşkın uçuyor.
Adamlar koşarsa şöyle basit bir flash'la da güzel bir peek alabiliriz.
Sıra sende.
Bir tane post plant için güzel bir molimiz var. Buradayız. Şu, şu tarafta şu çıkıntıya, çıkıntı değil daha çok dekorasyon diyelim. Tam burayı bu şekilde ortalıyoruz. C'nin üstündeki, tam sol kliğin üstündeki yere şu yaprağın oraya düz bir şekilde, paralel olacak şekilde getiriyoruz. Zıplayıp atıyoruz.
Pofuduk tarlası.
Pearl'de atakta hemen e, tam bu ping'e düşecek bir molly'miz var.
Bak burası.
Hemen bu uca geldik. Buraya dayadık kendimizi. Işığın üstüne birazcık cross aldık.
Pofuduk tarlası.
Ve attık. Adamın bir tane pushladıklarında flash'tan karşılık vermek ve infoyu alabilmek adına güzel bir flash. Koştuk ve fırlattık.
Uç bakalım.
Side'a girerken, art'tan side'a girerken backside çeklemek adına güzel bir molly'miz var. Hemen buraya yapıştık. Bu şekilde pencerenin üstüne cross aldık. Koştuk, zıpladık ve attık.
Göster gücünü Pofu.
B atakta hemen side'a girerken heaven atabileceğimiz bir molly var. Tam şu çizgiye geliyoruz. Bu çizgiye geldik. Bundan sonrasında hemen C'ye basıp tam şu cross'a, şuraya, daha doğrusu çizginin sağına cross'u koyup sol tıkla atıyoruz.
Patlat şurayı Pofu.
Ve Haven tamamen tertemiz oluyor. Hemen B defansta info alabileceğimiz bir flash.
Şaşkın hazır.
Bu şekilde atabiliriz. Hemen buranın arkasına geldik. Buradan bir peek almak istiyoruz.
Şaşkın uçuyor.
Buradan bu şekilde çarptırıp bu ara peek'imizi alabiliriz. Zaten bu şekilde arttan info almak adına koşup atabileceğiniz bir flash.
Sıra sende.
Hem size info verir hem doğru bir yer alabilirsiniz. Hemen main'e gelelim. Main'den bu şekilde tam şuraya yapışıp buraya yapışıp buraya cross koyduğunuzda bu şekilde bir flash attığınızda arkasından info alabilirsiniz.
Uç bakalım.
Aynı şekilde buraya gelip
Şaşkın uçuyor.
sol tıkla buraya attığınız bir flash'ta A main'in infosunu alabilirsiniz. Tam bu şekilde. A arkasında iki tane flash varyasyonumuz var. Bir bu şekilde klasik bir flash'ımız var.
Sıra sende.
Aynı şekilde buraya da klasik bir bir tane daha flash'ımız var.
Şaşkın hazır.
Hemen split atakta e, info alıp ya da duruma göre agresif oynayacağımız herhangi bir senaryoda atabileceğimiz birkaç tane info alabileceğimiz birkaç tane hemen flash göstereceğim size. Birinci flash, buraya geliyoruz. Yukarı bakıp zıplayıp atıyoruz.
Uç bakalım.
Hem buraya kadar çıkıyor. Side, Heaven. Ya side'ın büyük bir çoğunluğunun infosunu alıp düşüyor. Hemen rampaya geliyoruz. Bu şekilde cross'umuzu koyup koşuyoruz koşuyoruz. Zıplayıp atıyoruz.
Şaşkın hazır.
Güzel bir info flash oluyor. Mid'de tam bir de çıkarken buradaki peek'i engellemek adına cross'unuzu bu şekilde koyup koşup zıplayıp atabilirsiniz.
Bak burası. Patlat şurayı Pofu.
Bu kısmı aldıktan sonra info almak istiyorsanız yine aynı şekilde koşup zıplayıp attığınızda ya alttan ya da duruma göre birazcık daha cross yukarı çevirip zıplayıp attığınızda güzel bir info almış olacaksınız.
Sıra sende. İşte buradasın. Şaşkın uçuyor.
Hemen defansta, speed defansta B'de info almak adına güzel bir flash atıp bundan sonrasında kontağı peekleyebileceğiniz, info alabileceğiniz güzel bir flash.
Şaşkın hazır.
Vent'teysem bir adam var. Bir de pushluyorsa şöyle bir flash'ımız var. Hemen gelip
Uç bakalım.
Buradaysan iki şekilde de yapabilirsin bunu. Bunu yerden çarptıracağız. Adamlar koşuyor.
Bak burası.
Peek almak istiyorsun. Yerden çarptırarak şöyle bir flash atıp peek alabilirsin.
Şaşkın uçuyor.
Aynısını da bu taraftan yapabilirsin.
Şaşkın hazır.
Bu pozisyonda oynuyorsan adamlar üzerine koştuğunda şöyle bir flash atabilirsin.
Sıra sende. Şaşkın hazır. Göster gücünü Pofu. Göster gücünü Pofu. Sıra sende. Pofuduk tarlası. Bak burası. Pofuduk tarlası. Patlat şurayı Pofu. Şaşkın uçuyor. Sıra sende. Uç bakalım. Sıra sende.